Bu şey vardı ya, Hamsi. <laughs> Onun
O onun gibi. Amerikan dublaj, bundle sokak röportajı, ekonomi özel.
Pardon, ekonomi sizce nereye gidiyor?
Merkeziyetçi para Merkeziyetçi para ekonomisinin e, e, ekonomi zayıflarken iktisadi
Orhan Gencebay geldi lan.
Para ekonomisinin e, e, ekonomi zayıf
Ana.
<laughs> Harbiden geldi ya.
Merkeziyetçi para ekonomisinin e, e, ekonomi zayıflarken iktisadi dengeler değişiyor. Ama yani bunu e, bu
Lidyalılardan beri bu hep bu aynı muhabbet.
Ya bey, Kripto paranın icadı merkezi otoriteyi azaltmıyor mu?
Ne? Bitcoin çıktı çıkalı herkes kendini Adam Smith sanıyor.
Ya bırak Allah'ını seversen ne ya?
Yalnız Bitcoin'in karbon ayak izi çok yüksek.
Çok iyi lan.
Hanım, hanımefendinin argümanları çok doğru, çok değerli. Sen ne diyorsun?
Değer atfedilen her meta paradır diyorum. Aslında bilgi de paradır, biliyor musun?
<laughs> Bilgi demişken bak, bilgi demişken konuyla ilgili bugün hmm, büyüleyici bir haber okudum bak.
E bundle bu.
Sen de mi gündemi bundle'dan takip ediyorsun?
Tabii canım ya. İndiriyorsun, ilgi alanını seçiyorsun, en doğru haberlere çabucak ulaşıyorsun. Hepsi bu.
Oo maşallah, herkes de bundle.
Ne sandın ya?
Eyvallah, eyvallah. Bundle kullanmayan adamın samimiyetini sorgularım arkadaş. Tartışma için teşekkür ederim dostum.
Reklam gibi reklam be.
Tartışma
Bilgi herkes için.
Ne?
Teşekkür ederim.
Bu arada yine bak ne güzel mesajlar. Şöyle bir tartışma ortamı olduğunu bak. Dayı ne diyor girerken? Bak.
Ekonomisinin e, e, ekonomi zayıflarken
Ben de söz istiyorum. Bizde nerede söz istenmiş ya? Dur, dur
kameraya öpüyorlar, dibine giriyorlar kameranın.
Evet, bugün de Beylerbeyi iskelesinde halkın nabzını tuttuk. Herkes bundle seviyor. Her kullanan yahu bunca zamandır niye indirmemişim diye kendini sorguluyor. Siz de bundle
At şimdi linki. Vur linki şimdi çete. Aban telefondan girin ona, telefondan.
İndirin, gündemden geri kalmayın.
Bundle dünyadan geri kalma. <laughs> Selahat böyle yapılır kardeşim. Bu arada harbiden bak ne kadar güzel bir reklam ya.
Hayalim ya Türkiye'de şöyle bir ortam oluşması.
Bir de benim aklıma baksana, bu da gerçeği abi.
Küfürlü mü bu?
Evet.
Dur bir dakika açacağım. Ee, bundle bir çıksın yayından.
Bundle.
Bundle bir iki dakika bir kulaklığı kapatır mısın ya?
iki, iki dakika bir kulaklarını kapatır
Hani iki dakika.
on beş on altı derece oldu. Millet burada oturuyor. Yarısı aç.
Tabii doğru.
Yarısı aç. Cebine bak bakalım kaç lira var bunun hadi. He?
Niye aç? Niye aç?
Para çok, para çok. Paran çok mu?
Allah'a şükürler olsun.
Ha şu, ha ona daima şükürler olsun.
Buyur abi gel.
Allah'a şükürler olsun diyecek. Allah'a şükürler olsun diyecek.
Gel gel gel. Şükrediyoruz zaten.
Allah'ımıza şükürler olsun. Bırak hemşerim ya.
Zaten.
Aç. Ne aç ya? Allah.
Terbiyesiz adam.
Abi ne oldu bir anda oğlum? En son Hayır niye şükür ediyorlardı.
Adam niye bu kadar ya?
En son barışacak. Ben de onu çok gülüyorum zaten. Barışacak gibi olup adamı kovuyor ya birden.
Evet oğlum ne alaka ya?
Allah'ımıza şükürler olsun. Bırak hemşerim ya. Aç. Ne aç ya?
<laughs>
Hayır bak.
O bakışına sinirlendi o küçümsedi ya onu.
Şimdi
Değil mi? Ne? Başka bir şey mi var?
Hayır bak ne oldu biliyor musun? Şimdi bu Allah şükür olsun diyor. Bu da kabul ediyor ya onu.
Tamam.
Tam böyle elini omzuna atarken bir şey yapıyor bu diğer itelediği adam. Hani gene atarak kalkıyor. Bak iyi seyret orayı bir daha.
Dur bakayım.
Bak bak
Gel şükrediyoruz zaten.
Allah'ımıza şükürler olsun. Bırak hemşerim ya.
bırak hemşerim ya falan diye şey yapıyor ya.
Zaten.
Ona sinirlendi.
Allah'ımıza şükürler olsun. Bırak hemşerim ya.
Zaten.
Aç. Ne aç ya?
Ama bahsetme koyarım şimdi.
Tövbe ya. Başlıyormuşum gene kırk dakika konuşmaya. <laughs> Böyle olmayın, böyle olmayın. Sonu, sonu nasıl bitiyor bunun?
Kesmeyin ha bunu. Sakın kesmeyin.
Tamam abi, gel,
<laughs> Ya Allah Allah abi bu kadar, bu kadar söveceği ne yaptı adam ya?
Ay,
Çok sinirliyiz ya.
Yani en komik şey burada hani barışacak gibi olup birden dayıya geçirmeye başlıyor.
<laughs> Millet umurunda değil ki, millet haykırıyorum "Vaa!" falan diye yürüyor. Cüssene bakarsak sen doyum, doymazsın zaten. Şükretmeyi bilmez de şükreden gördünüz mü? Özellikle zenginler asla doymaz. Ay ay.
Adam Allah'ım yarabbim ya.
Oh.
Zenginlere karşı bir nefret cümlesi.
Oh.
Pardon, ekonomi sizce nereye gidiyor?
<laughs> Keşke böyle olsa hepsi ya.
Merkeziyetçi para Merkeziyetçi para
Arkadaşlar bu arada çok uzak değil. Yani bundan bilmem kaç sene önce indiğiniz zaman, hatta Instagram'da bu aralarda dönüyor. Gençliğin eski hali yeni hali gibi videolar. Ya da eski işte böyle mecliste olan insanlar, e, milletvekillerinin tartışmalarını falan hatırlatırım size. E, birbirlerini dinleyen, asla söz kesmeyen, birbirlerine sataşsalar dahi sadece mimik yapıp sırasını bekleyen dönemlerden geldik biz buraya. Yani onu da tabii unutmamak lazım. Biz bunu başarmıştık, başarabiliyorduk. Hatırlayın o videoyu izlemiştik bir ara.
Abi neler neler, en basitinden yani diksiyonu böyle hani diksiyonuna özen göstermeyen insanın o tartışmada hani herhangi bir şekilde itibar görmediği bir dönem yani eskiler.
Evet.
Çok garip ya.
Şu an direkt seviyorsun.
İşte burada da biraz evet sosyal medyanın e, bazı durumlardaki zararını görmüş oluyoruz bir tık. Çünkü eskiden insanlar o kadar yorumu okumuyordu, o kadar linci çekmiyordu, o kadar e, herkesin düşüncesine hakim değildi, denk gelmiyordu. İşte bunlar hep benim de birlikte yaşadığım, paralel şekilde yaşadığım o em- tahammül seviyesinin alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani yıpratıyor, sinirlendiriyor, psikolojini bozuyor. Farklı farklı olaylar oluyor. Sosyal medya.